Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere iPhone'da arayanın resmini tam ekran yapma konusuyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Bu işlem sonucunda biri sizi aradığı zaman profil fotoğrafı tam ekranda arkadaşlar görünmüş olacak. Bu işlem için ilk olarak telefon rehberimizi açıyoruz. Telefon rehberimizi açtıktan sonra profil fotoğrafı atamak istediğimiz kişiyi seçiyoruz arkadaşlar. Kişiyi seçtikten sonra hemen sağ üst kısımdaki düzenle kısmına gidiyoruz. Ve burada arkadaşlar hemen fotoğraf eklediği bir seçenek var. Burayı seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir seçenek geliyor. Bir sayfa geliyor. Burada isterseniz galeriden veya fotoğraf çekerek arkadaşlar profil fotoğrafı oluşturabilirsiniz. Ben galeriden arkadaşlar rastgele bir profil fotoğrafı oluşturacağım. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra karşımıza şu şekilde bir kısım geliyor. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken kısım şu. Bakın, profil fotoğrafını seçerken sağ üst kısımların tamamını şu şekilde gezdirin arkadaşlar. Rastgele bakın, üstü, sağı, solu şu şekilde iyice bir gezdirin. Gezdirdikten sonra arkadaşlar şu şekilde bir konumlandırın. Konumlandırma bittikten sonra sağ alt kısımdaki seç kısmını arkadaşlar seçiyoruz. Bu işlem yaptıktan sonra bitti. Tekrar arkadaşlar bitti ve bitti diyerek arkadaşlar işlemi sonlandırıyoruz. Bu aşamadan sonra bu kişi arkadaşlar bizi aradığı zaman profil fotoğrafı tam ekranda görünmüş olacak. Burada ufak bir püf nokta daha bulunuyor arkadaşlar. Eğer kişi sizi aradığı zaman ekran kilidiniz açıksa profil fotoğrafı ufak olarak çıkacaktır. Yani küçük halde çıkacaktır. Bu nedenle bu işlemi yaparken telefon kilidinizi arkadaşlar kapatın. Daha doğrusu ekran kilidinizi kapatın arkadaşlar. Bu şekilde deneyin. Bu şekilde yaptığınız zaman arayan kişinin arkadaşlar profil fotoğrafı tam ekranda göründüğünü göreceksiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.